Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta Doğu'da iç içe geçen Suriye, İran ve Irak'taki gelişmeleri konuşmaya devam ediyoruz. Fırat'ın doğusundaki çatışmalar, Şam'da SDG ile hükümet arasındaki görüşme, bunun gölgesinde Ebu Muhammed El-Colani'nin ABD Başkanı Donald Trump'la yaptığı telefon görüşmesi, ardından bugün Moskova'ya yaptığı ziyaret, ABD'nin İran'a tehditleri ve Irak'a yönelik şantajları gündem başlıkları olarak önümüze çıkıyor. ABD, Tahran'la sıkı bir hesaplaşma için İran'a kadar bütün koridoru temizlemeye çalışıyor. Uzun bir yol haritası izliyor. Lübnan'da Hizbullah'ın yok edilmesi, Suriye'de Amerikan çıkarlarını temin eden yeni Sünni kuşağın tahkim edilmesi, bu çerçevede sizinle işimiz bitti dediği SDG ile Şam arasındaki anlaşmazlığın sonlandırılması, yani entegrasyonun tamamlanması, Irak'ta Haşdi Şabi'nin dağıtılması ve İran'dan kopuşu garanti edecek yeni bir Irak hükümetinin kurulması, ABD'nin yeni Orta Doğu dizaynındaki kilometre taşlarını oluşturuyor. ABD, Orta Doğu'ya uçak gemileri, güdümlü silahlarla donatılmış destroyer grupları, uzun menzilli bombardıman uçakları, elektronik harp uçakları, nükleer denemeleri izleme uçakları dahil büyük bir filo grubuyla İran'ı çevrelemeye çalışıyor. Birkaç gündür bunları konuşuyoruz. Sevkiyatlara paralel olarak bölgede tatbikatlar da başlıyor. Büyük bir güç gösterisi. Bunlar şekillenirken Trump İran'ı ya müzakere ya yıkım diye tehdit etti. Yani burada gerilimin net olarak tırmanma şeridinde olduğunu söyleyebiliriz. İsrail'e de gizli bir mesaj gönderildiği aktarılıyor. İsrail'de Kanal 14'ün haberi iddiasına göre gönderilen mesajda deniliyor ki İran'a operasyon için hazırlıklar yaklaşık 2 hafta içinde tamamlanabilir. Önümüzdeki aylarda operasyon için uygun bir fırsat doğabilir. Trump talimat verirse saldırı daha erken tarihte gerçekleşebilir ama bu seçenek şu anda, şu aşamada daha doğrusu masada değil. Şimdi görüntüde daha doğrusu eli kulağında bir operasyon saldırı bekleniyor. Fakat bir taraftan bunun bir baskı kurma stratejisi olduğuna dair de işaretler alıyoruz. Sanki Trump ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyor ama elinde sallayıp durduğu silah da eninde sonunda patlayabilir. Devrim Muhafızlarının eski komutanı Muhsin Rızai'nin danışmanı Mustafa Necefi'nin aktardığı bilgilere göre son 2 hafta içerisinde İran'a 2 kritik mesaj iletildi. İkisi de reddedildi. Biri ABD'den, diğeri ise İsrail'den geldi. Tabii aracılar üzerinden geliyor, doğrudan değil.
ABD, İran'a sınırlı bir saldırı yapılacağını, İran'ın bunu kabullenmesi ya da yalnızca sembolik bir karşılık vermesi gerektiği bildirildi. İran kırmızı çizgilerini yeniden tamamladığını belirtip bundan sonra her türlü saldırıyı topyekün savaş ilanı sayacağını ve buna göre yanıt vereceğini söyledi. Yani Amerikan talebi, sınırlı operasyon talebi reddedildi. Amerika diyor ki izin ver ben vurayım, sen de göstermelik bir misilleme yap, kapatalım. Fakat tabii bir sürü seçenekten de bahsediliyor. Kafa koparma operasyonlarından tut da stratejik bir takım tesislerin yok edilmesine kadar. İsrail'in mesajı neymiş? ABD'nin saldırısına doğrudan katılmayacağını bildirmiş, İran'dan İsrail'i hedef almamasını talep etmiş. İran, ABD'nin herhangi bir askeri hareket başlatması halinde İsrail'i doğrudan hedef alacağı yanıtını vermiş. Şimdi geçtiğimiz hafta Salı gecesi planlanan askeri operasyonun iptal edilmesinin temel nedeni buydu diyor Necefi. Şimdi tabii bir süre öncesinde İsrail kaynaklı bazı haberler de vardı. Yani işte gösteriler sırasında Trump'ın cezalandırıcı bir operasyon yapma ihtimaline karşılık Netanyahu'nun henüz biz hazır değiliz, biraz bekleyelim dediği öne sürülmüştü. Tabii İran'ın yaptığı misillemeler İsrail'in hava savunma sistemlerini delik deşik, delik deşik etti. O yüzden birazcık o tarafta işler sıkıntılı. İran'ı teslim alma stratejisinin şiddetini bu coğrafyanın her yerinde aslında görüyoruz. Trump, Irak'ta başbakanlığa aday gösterilen Nuri el-Maliki'nin hükümeti kurması halinde yardımları keseceğini söyledi, açıkladı, tehdit etti. Bu meseleyi dünkü yayınımda etraflıca ele almıştım. Bugün tekrar detaylara girmek istemiyorum. Şii partiler Trump'ın tehdidine sert karşılık verdiler. Fakat Maliki'nin adaylığını zora sokabilir bu durum. Maliki Barzani'den destek aldı. Şii partiler arasında da Maliki istemeyenler vardı. Şimdi bu tehdit nedeniyle elbette Şii partiler Amerikan başkanının söylemlerini bir müdahale olarak reddediyor. Bugün evet dersek yarın devamı gelecek diyorlar haklı olarak. Fakat mesela özellikle Kürtlerden aldığı desteği koruması Maliki'nin kolay değil. Yani orada meclisteki aritmetik, destek aritmetiği hızlı bir şekilde değişebilir. O yüzden şimdiden bir şey demek zor, bekleyeceğiz.
Yol temizliği diyoruz. Sonuçta bu Trump'ın izlediği stratejiye ama Suriye'ye bakıyoruz. Henüz istedikleri noktaya gelebilmiş değil. Biraz bundan bahsedelim. Fırat'ın doğusunda SDG'nin kontrol ettiği toprakların %80'inden fazlasından çekildiği bir süreç var. Kritik bir düğümlenme noktasına gelmiş durumda. Hani HTŞ liderliğindeki hükümet güçleri Kürt nüfusunun yoğun ya da karışık olduğu bölgelere dayandı ve işin rengi biraz değişti. Uzatılan ateşkesle taraflar müzakereyle bir çıkış yolu bulmak için zaman kazanmış oldu. 24 Ocak'ta dolan 4 günlük ateşkes 15 günlüğüne uzatıldı. Gerçi ateşkes yer yer ihlal ediliyor, çatışmalar yaşanıyor. Bugün birazcık daha sakindi, dün daha şiddetliydi. Şimdi Kobani ve kalan diğer yerlerde yoğun bir çatışma kuşkusuz Trump'ın ayarlarını bozabilir. Ki senatörler Kürtleri koruma yasası için harekete geçti bu süreçte. O yüzden Trump bu ateşkesi önemsiyor. Çatışmaların ilerlemesi Türkiye'yi de içeride ve dışarıda sıkıntılara sokabilir. Malum İmralı süreci var. Hala bunu önemsediğini vurguluyor. Milli Güvenlik Kurulu'ndan çıkan açıklamada da bunu görüyoruz. Sürecin teyidi var burada. Bunun yanı sıra tabii Türkiye-Amerika ilişkileri çok önemseniyor Ankara'da. Kongredeki havanın tersine dönmesini Ankara'da istemiyor. O yüzden çok boyutlu bir baskı mekanizmasıyla karşı karşıya kalmamak için birazcık artık Suriye'de gelinen bu noktadan itibaren Ankara daha temkinli gitme ihtiyacı duyuyor. Ateşkesi konuştuğumuz bu süreçte Şam yönetimi durmuyor tabii. Petrol bölgeleri ve sınır kapılarını ele geçirmeyi öncelik haline getirmiş durumda. Ateşkese rağmen çatışmaların yöneldiği yerlere bakıyoruz. Şimdi 3 hedefin işaretlendiğini buradan görebiliyoruz. Haseke'nin doğusunda biraz kuzeye doğru kalan petrol bölgeleri var. Çok büyük bir petrol bölgesi değil ama Rimelan dediğimiz alanda burası birinci hedef, Rimelan. Bir de tabii orada bir havaalanı var. Rimelan Havaalanı, o da ikinci hedef diyebiliriz. Kamışlı'yı sınıra bağlayan, yani Irak-Kürdistan sınırına bağlayan karayoluna ulaşılmasının da bir hedef olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yani burada M4 yoluna zaten ulaştılar. Ama onun üstünde bir tali yol var. O tali yolla Semalka'ya gidiyor Kamışlı'dan gelen araçlar. Şimdi haliyle bu yolun devamında Semalka sınır kapısı söz konusu ve oranın ele geçirilmesi. Bunu yaptıkları takdirde Kamışlı'nın ve Kobani zaten kuşatma altında, Kamışlı'nın da kuşatıldığını söyleyebiliriz o vakit ve de Kürdistan bölgesiyle tamamen ulaşım kapanmış olacaktır. Bir boğma hamlesi diyeceğimiz şey. Bu olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama sahada şu anda bunu deniyorlar. Şimdiye kadar her çatışma dalgası yükselince SDG işte birkaç adım geriye gitmek zorunda kaldı. Ateşkeslere rağmen oldu bütün bunlar. Şimdi dur kalk devam ediyor ateşkes. Kürtlerin yürüttüğü kampanya da tabii uluslararası alanda etkisini gösterdi. Bu zeminde 27 Ocak'ta Mazlum Abdi ile İlham Ahmet'in Şam'da ağırlanması ve burada yeni bir mutabakatın çıkması Trump'a Colani'ye yönelik desteğini teyit etme imkanı verdi. Şimdi Trump'ın hem Erdoğan ile hem de Colani ile yaptığı telefon görüşmelerinin çok olumlu geçtiği söylendi, aktarıldı. Bütün taraflar aynı şeyi söylediler. Yani 6 Ocak'tan itibaren Halep'ten Deir Hafır, Meskene ve Tabka'ya, oradan Fırat'ın doğusunda Rakka ve Deir Zor'a, ardından Kobani ve Haseke'ye kadar uzanan alanlarda kontrol haritasında yaşanan dramatik değişimler bütün risklerine rağmen bu üç lider arasındaki uyumu bozmadı. Yani ta başından el sıkıştılar. Suriye'ye Amerikan desteği, yaptırımların kaldırılması, Colani yönetiminin tanınması, kara listelerden çıkarılması, bir taraftan Suudi Arabistan, bir taraftan Türkiye'nin burada rol alması vesaire oluşmuş bir konsensus üzerinden Suriye'deki bu süreç yürütülürken tabii ki SDG konusu en kritik meseleydi ve bu ortaklığı, bu uyumu bozma potansiyeli taşıyordu ama gelinen noktada öngörülen şey gerçekleşmedi. Dediğim gibi artık Kobani, Kamışlı, Amude, Derik gibi, Malikiye gibi yerlerin de dahil olduğu Haseke vilayeti, Kobani Halep'e bağlı, Haseke'ye değil. Kamışlı, Amude, Derik gibi yerler Haseke'ye bağlı. Buralar artık bir düğümlenme noktası. Şimdi bu nasıl çözülecek? Suriye TV'ye göre dünkü mutabakatta şu maddeler var. İçişleri Bakanlığı güçleri, polis ve asayiş güçlerini kastediyorlar. Haseke, Kamışlı ve diğer bölgelere ve hayati öneme sahip sınırlar ve petrol tesislerine konuşlandırılacak.
SDG güçleri köylerinin ve mevcut konuşlanma bölgelerinin içinde kalmaya devam edecek. SDG güçleri Suriye Devlet Kurumlarına SDG güçlerinin Suriye Devlet Kurumlarına entegrasyonuna yönelik işte düzenlemeler başlatılacak. Bununla ilgili detaylar açıklanacak, mekanizmalar buna göre işleyecek. Tüm çatışma hatlarında operasyonlar, askeri operasyonlar durdurulacak. Anlaşmanın uygulanmasına 2 gün içinde de başlanılacak. Şimdi burada tabii bilinmezlik var. Noktalar çok daha da bilinmeyen noktalar. Burada SDG'den kalan kısmın orduya nasıl entegre edileceği belirtilmiyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre, yani onlara konuşan kaynaklara göre daha doğrusu, taraflar 18 Ocak Anlaşması'nın uygulanmasına yönelik mekanizmalar konusunda net mutabakatlara vardı. Şimdi burada referans 18 Ocak ise şunu söylemek lazım. SDG üyelerinin bireysel olarak orduya katılımı öngörülüyordu burada. Ayrıca bir eleme mekanizması da var orada. Şimdi İçişleri Bakanlığı güçleri kentlere girecek deniliyor. Bu tam olarak böyle mi? Bundan emin değiliz. Fakat gözlemevine göre dün varılan mutabakat aslında Kürtlerin oluşturduğu asayiş güçlerinin İçişleri Bakanlığı bünyesine entegre edilmesi yönünde. Yani dışarıdan güç getirilmeyecek, merkezi güçler girmeyecek, mevcut güçler Dışişleri Bakanlığı bünyesine transfer edilecek. İçişleri Bakanlığı bünyesine, pardon. Yine de bunların netleşmesini beklemek gerekiyor. Ve bazı noktaların henüz tam olarak uzlaşmaya varılmadığını, özellikle mekanizmalar meselesi çok üzerinde duruluyor. Bunların netleşmediğini söylememiz lazım. Şimdi bazı kaynaklara göre de toplantıda Suriye ordusunun Kamışlı, Amude, Kobani ve Haseke'ye ne kadar mesafede duracağı da konuşuldu. Ama burada da henüz taraflar net bir sonuç alamadı. Şimdi ateşkes ve müzakere masasına dönülmesinin Amerikan tarafındaki yükselen köpürmeyi yatıştırdığını söyleyebiliriz. Evvela Trump, Colani ile görüşmesini allayıp pulladı. Ne dedi? Suriye'nin çok saygın Cumhurbaşkanı ile çok iyi bir görüşme gerçekleştirdik. Suriye ve bölgeyle ilgili politikalar çok iyi gidiyor. Bundan dolayı çok memnunuz dedi. Evet, burada yani SDG'yi, Kürtleri sinir edecek ifadeler kullandığını görüyoruz. Bu Fırat'ın batısından doğusuna bugüne kadar olup bitenlere yönelik bir Amerikan onayı olarak da görülebilir. Ayrıca Trump, Suriye halkının birleşik ve güçlü bir devlet inşa etme taleplerine destek verdiklerini yineledi. Trump daha sonra Fox News'e konuştu.
Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile birlikte Suriye ile ilgili muazzam bir sorunu çözdüklerini söyledi. Neyi çözmüş? Ateşkesi kastediyor sanırım. Trump açısından şu anda önemli olan ateşkesin korunması. Bunu anlıyoruz. Kürtler katlediliyor diye bir görüntünün oluşmaması. Bu dediğim gibi kongreyi Trump'ın aleyhine çeviriyor. Entegrasyon sürecinin de işte bir şekilde tamamlanması. Ama nereden nereye gelindi? Yani üç tümen, üç tugay şeklinde çok böyle merkezi kontrolün korunduğu, yani komuta zincirinin SDG'nin elinde olduğu yapılar konuşulurken şimdi Kobani ve Kamışlı'da düğümlenmiş bir meseleyi konuşuyoruz. Entegrasyon sürecinin ilerlemesi, Amerikalıların hala önceliği diyelim. Devamında da IŞİD tutuklularının Irak'a transferinin tamamlanması. Aslında ateşkesin uzatılmasının temel nedenlerinden birisi buydu Amerikalılar açısından. Bu süreci tamamlamak istiyorlar. Ağır gidiyor. 7000 kişi taşıyacaklar. Şimdiye kadar 500 civarında IŞİD üyesini taşıdılar Irak'a. Bu bitinceye kadar bu ateşkes de böyle sürsün istiyorlar. Gelelim birkaç gün önce yıllar boyunca İsrail'le güçlü bir ittifak içinde bulunan Kürt müttefiklerimize karşı pervasız saldırıları asla kabul etmiyoruz diyen, yaptırımları geri getirme sözü veren, bunun için çalışma başlatan ve Kürtleri koruma yasası içinde harekete geçen Senatör Lindsey Graham'ın tutumuna. O bir barometre kongrede bu konularda. Senatör resmen çark etti, yelkenleri indirdi. Trump ve Rubio ile görüştüğünü söyledi ve bu ikilinin Suriye'ye istikrar getirilmesi yönündeki çabalarını büyük takdirle karşıladığını söyledi. Dün Trump'ı uyarıyordu, şimdi takdir ediyor. Trump'ın girişimlerine sonuç verdiğini vurguluyor ve diyor ki ne bölgenin ne de dünyanın Suriye'nin kuzeydoğusunda yaşanacak yeni bir kan gölüne ihtiyacı var. Trump ve Rubio'ya sesleniyorum, iyi iş çıkardınız. Tam Amerikanvari bir yaklaşım. Ayrıca Suudi Arabistan'ı Suriye hükümeti üzerindeki etkisini kullanmaya da davet ediyor Lindsey Graham. Şimdi biliyoruz ki Türkiye'ye karşı çok söz söyledi. Bu süreçte de yine bu tekrarlandı bu sözler. Türkiye'nin etkisine karşı Suudi Arabistan'ı dengeleyici unsur olarak öne çıkarıyor. Yaklaşımı bu. Tabii bu arada İsrail'in çok yakın adamıdır Graham. Netanyahu da Suudi Arabistan'ın son tutumlarını, çıkışlarını büyük bir eksen kayması olarak görüp Türkiye ile birlikte Suudi Arabistan'ı hedef alarak, belki yeni Suriye'yi de aynı tarafa koyarak Sünni aşırılıkçılıkla da sonuna kadar savaşacaklarını söyledi. Örtülü bir tehdit var Suudi Arabistan'a giden buradan. Şimdi neyse, bu ayrı bir konu ama aklıma gelmişken aktarmış olayım dedim. Özetle yaptırım tehditleri gündemden düştü kongrede. Senatör yarın yine yani durumuna göre eski tiratlarına geri dönebilir. Yani çok yaptı bunu. Ama şimdilik Trump belli ki paniğe gerek yok, kontrol bizde dedi ve yatıştırdı. Şimdi gelişmeler bunlarla mı sınırlı? Değil tabii ki. Colani Trump'ın desteğini teyit etti. Bu desteğin yerli yerinde olduğunu gördü. Bundan emin olduktan sonra da bugün Kremlin'in kapısını çaldı. Elbette önceden planlanmış bir ziyaret ama çakışınca birbirine biz de bağlıyoruz. Gazetecilik refleksi işte. Rusya lideri Vladimir Putin'le ikinci kez bir araya geldi. İlk ziyaret 15 Ekim'deydi biliyorsunuz. Rusya işte HTŞ İdlib'i kontrol ederken epeyce bunları bombalamıştı. Yani sıkı eski düşmanlar diyelim. Amerika'nın düşmanlığı yüzeyseldi. Amerika IŞİD'le savaşırken HTŞ'ye hiçbir zaman dokunmadı. Başına 10 milyon dolar ödül koymuşlardı Colani'nin ama Colani çarşı pazar gezip orada bir hükümet kurup bugünkü hükümetin bir anlamda işte master planını orada icra etti, geliştirdi. Amerikalılar izledi. Arka planlarında destek oldular ama Rusya ile açıkçası bir savaş vardı. Yani Amerikalılarla kıyaslanamayacak bir şeydi. O yüzden Kremlin'de Rusya Putin'le Colani'yi yan yana görmek, şakalaşırken görmek tabii herkese yadırgatıcı gelebilir. Hatta HTŞ'liler bile yani bunu sindirmekte zorlandıklarını sosyal medyada yazıyorlar. Neyse. Zamanlama her açıdan kritik tabii. Biraz buradan bakmak lazım. Yeni hükümet güçleri kuzeyde çemberi daraltırken Rusya böyle Kamışlı havaalanındaki askeri varlığını çekmeye başladı. 2015'ten beri varlar ama 2019'dan sonra daha da fazla var idiler. Şimdi verilen bilgilere göre bunların bir kısmı Lazkiye'deki Himeymim hava üssüne, bir kısmı da Rusya'ya transfer edildi. Bugün Evrensel'deki yayınımda biraz belirtmiştim. 2019'da Barış Pınarı Harekatı sert bir frenle durdurulunca önce ABD ile Türkiye, ardından Rusya ile Türkiye arasında işte mutabakat zabıtları imzalanmıştı ve burada bir güvenlik rejimi inşa edilmişti. Şunu kastediyorum, Rusya Türkiye sınırlarına ve SDG ile çatışma hatlarına asker konuşlandırmıştı.
Fırat'ın doğusunda ve Fırat'ın batısında. Türkiye ile YPG'nin çekilip çekilmediği işte meselesini daha doğrusu kontrol etmek için de Türkiye ile birlikte ortak devriye turlarına başlamıştı. Bu mekanizmalar düzenli işlemedi ama esnek koşullar üzerinden Türkiye ile SDG arasına girmiş bir Rus rolü misyonu vardı. Şimdi Kamışlı'dan çekilme tabii bu misyonun, güvenlik rejiminin artık son bulduğunu gösteriyor. Bunu tescil ediyor. Bu havaalanına SDG ile varılacak uzlaşma çerçevesinde merkez güçlerinin yerleşmesini öngörebiliriz. Sonuçta yani anlaşmalar bu çerçevede yürütülüyor. Şu anda SDG orada var. Yani Ruslar oradayken de SDG vardı daha doğrusu. Rejim çekilince, yıkılınca daha doğrusu eskiden havaalanı ve havaalanıyla bağlantılı olarak işte Kamışlı'da hükümet binalarının olduğu 2-3 mahalle Suriye Devleti'nin Esad döneminde Suriye Devleti'nin kontrolündeydi. Tabii rejim yıkıldı ve oralarda SDG'nin eline geçti. Bir de yanı başında sınır kapısı var. Türkiye ile sınır kapısı. Şimdi buralar anlaşma gereği sınırlar, kapılar devredilecek merkeze. Kremlin'deki en önemli gündem Hmeymim ve Tartus üslerinin geleceği. Şimdi bu konuda hemen hızlı bir şekilde çıkarım yapılmıştı. Amerika'da ve Batı'da da Şam'la işte yeni bir başlangıç için, yani HTŞ'nin tanınması için Rus üslerinin gönderilmesi şartını arayanlar vardı. Ama bunu yapmaları zaten mümkün değildi. Bir kere Rusya BM Güvenlik Konseyi daimi üyesi, elinde veto kartı var. Suriye ile ilgili her şeyi bloke edebilir. Amerika Suriye'yi diyelim ki ele geçirdi diye Rusya orada boş durmayacaktır. O yüzden Rusya'yı gözetmek zorunda. Amerika da gözetmek zorunda. İkincisi İsrail aslında Suriye'de Rusların bu üsleri boşaltmasını istemiyor. İsrail de Amerika'da etkili. Niye istemiyor? Buralara Türkiye'nin yerleşeceği yönünde İsraillerin bir kaygısı var. O yüzden Ruslar burada kalsın, daha güvenli bizim için diyorlar. Bir de tabii Rusların işte geçmişte İsrail'i temin eden bazı konuşlanma şeyi vardı, misyonu vardı. 9 yere konuşlanmışlardı. Bunlar Kuneytra taraflarında. Amacı buralara İran destekli milislerin yaklaşmaması. Yani işgal altındaki Golan tepelerine yaklaşmaması ve Rusya bunu temin etmişti. Rejim yıkılıncaya kadar bu misyon devam etti. Şimdi aynı şeyi tekrar konuşuyorlar, tartışıyorlar. Bu sefer Şam yönetimi İsrail'in saldırılarını önlemek için, İsrail'i temin etmek için Rusya'nın tekrar araya girmesini istiyor. Bununla ilgili bazı görüşmeler de olmuştu. Ve şimdi başka bir şey daha söyleyelim. Bir taraftan da Eğer yarın bir gün işler ters döner, Batı'yla tersleşme olursa, özellikle İsrail yüzünden Rusya kapısı kapanırsa şimdiden bu üsler kapatılarak bu durumda Suriye hani ortada kalacak. Bir güç dengesine ihtiyaçları var. Suriye, HTŞ ya da bir başka rejim olsun fark etmez. Oturduğu jeopolitik rejim açısından böyle bir güç denklemine ihtiyaç duyan bir ülke. O yüzden bir de Suriye'nin güvenlik altyapısı tamamen Rusya'ya ait, Rusya'ya bağlı. O yüzden Rusya ile ilişkileri iyi götürmek zorundalar. Belki bu anlaşmaları revize etmek istiyorlar. Belli şeyleri açıklığa kavuşturmak istiyorlar vesaire. Rusya buraları ta eskiden beri sıcak denizlere inme stratejisinin en önemli ayağı olarak kurguladı. Şimdi Afrika'daki ve pek çok yerdeki operasyonlarda Hmeymim üssünü kullanıyorlar. Bir tane deniz üssü, bir de hava üssü. İkisi de Rusya'nın stratejik konuşlanma tercihleri açısından son derece önem arz ediyor. O yüzden Rusya'ya hem ihtiyaçları var, Şam tarafından ihtiyaç var. Rusya'nın da buradaki ağırlığı kolay kolay git demekle kalkacak, gidecek bir ağırlık değil. Suriye yönetimi ayrıca yani bu üsler meselesini konuşuyorlar. Nereye bağlayacaklarını bilmiyoruz. Bir seferde her şeyi halletmelerinde beklemek zor. Belki detaylar yarın bir gün çıkar görürüz. Bunun yanı sıra Suriye yönetimi enerji, tarım ve altyapı başta olmak üzere pek çok alanda Rusya ile ekonomik işbirliğini güçlendirmeyi umuyor, amaçlıyor. Bir taraftan Rusya buğday tedarikini sürdürüyor. Ayrıca Banyas tesislerine ham petrol, mazot ve sıvılaştırılmış gaz göndermeye devam ediyor. Hayati ihtiyaçlar karşılanıyor bu şekilde. Suriye ayrıca Ürdün üzerinden de gaz alacak. Bu gaz Mısır ve İsrail bağlantılı, onu da söyleyelim. Belki çoğu İsrail'den gelecek. Bilmiyoruz detaylarını şu anda. Barajlar, santraller, rafineriler var. Bunlar Rus teknolojileriyle yapılmış tesisler, enerji tesisleri. Bunların yenilenmesi gerekiyor. Yatırım gerekiyor. Ruslara burada da ihtiyaç büyük. Şam yönetimi Suriye ile İsrail arasında işte olası bir Rus rolünü de önemsiyor. Ankara'nın muhtemelen teşvikleri de bu yönde. O yüzden az önce söyledim, Kuneytra taraflarında daha önce var olan gözetleme noktalarını tekrar hayata geçirme konusunda bir saha çalışması da yürütülmüştü. 17 Kasım'da Rus heyeti bölgeyi ziyaret etmişti. Sonra bir şey çıkmadı ama önemli ölçüde bir Paris'te yapılan Suriye-İsrail görüşmeleri güvenlik ayarlamalar açısından kritik önemde. İsrail burada bir tampon bölge hedefi var. O hedefi tutturmak istiyor. O yüzden Rusya biraz gölgede kaldı ama eğer o anlaşma bir yere varamaz ise, varsa bile Ruslara yine ihtiyaç olabilir ama Rusya'nın rolü birazcık daha öne çıkacaktır o zaman. Görüşme sırasında mesajlar da sıcaktı. Colani, Suriye'nin birliği ve istikrarının sağlanmasında Rusya'nın tarihi bir rolü var. Bu çabaların devam etmesini umuyoruz dedi. Putin de Ekim'deki ziyaretten bu yana ilişkileri yeniden kurmak için çok şey yapıldığını söyledi. Detay bilmiyoruz tabii. Yani sanayi, spor, tıp, inşaat sektörlerinde çok fazla planlamanın olduğunu söylüyor. Suriye'nin yeniden imarına yardım etmeye hazırız mesajı veriyor. Bir de tabii merak edilen şey Fırat'ın doğusundaki operasyona Rusya'nın tutumu neydi? Biliyorsunuz Rusya Astana sürecinde özellikle, yani Kürtler Amerikalılarla ortak olduktan sonra tutumunu biraz değiştirmiş. Türkiye ile Astana sürecinde birlikte yürürken de Amerika'nın ayrılıkçı bir gündemle hareket ettiği eleştirilerini sık sık gündeme getirmişti ve Amerika'yı Suriye'yi parçalama planlarının peşinde koşmak ya da bunu cesaretlendirmekle suçlamıştı. Şimdi Putin Fırat'ın doğusundaki son operasyona desteğini açık bir şekilde dile getirdi. Suriye'nin toprak bütünlüğünün yeniden sağlanmasına yönelik çabalarınızı yakından takip ettik, sizi tebrik etmek istiyorum dedi Colani'ye. Colani işte birer gün arayla Fırat'ın doğusundaki yeni haritaya önce ABD'den ardından Rusya'dan net bir şekilde destek almış oldu. Yani günün adamı. Şimdi onların zamanı dediğimiz bir süreç yaşanıyor. Evet, biraz uzattım ancak birbirini etkileyen, birbirini besleyen bir süreç var. Bölge son derece sıcak. Önümüzdeki günler başka bir yerde olacağız belki, bilmiyoruz. Hızlı değişim söz konusu sonuç itibariyle. Burada nokta koyalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.